Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Altın Kelebek Ödül törenine katılan Acun Ilıcalı törene sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile katıldı. Fotoğraf çekip röportaj yapmak isteyen muhabirlerin yanına gelen Ilıcalı, sevgilisi kenarda durmak için geri adım atınca elini tutup yanına çekti. Ilıcalı'nın bu hareketini gören sosyal medya kullanıcıları "Kral hareket, ben düştüm, bu kız Şeyma gibi değil" yorumlarında bulundu. Sizler de Acun Ilıcalı'nın yeni sevgilisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Kanal, arkadaşlar bu arada kanalımızın yirmi bin aboneye ulaşmasına çok az kaldı. Herkesten kanalımıza abone olmasını rica ediyorum. Umarım bu videomuzdan sonra kısa bir sürede yirmi bin aboneye ulaşırız. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşılmış magazin haberlerinden anında haberdar olursunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.